Evet değerli izleyenler, Milas'ta etkili olan sağanak yağış Cumhuriyet Mahallesi, Milas Cumhuriyet Mahallesi'ndeki vatandaşları olumsuz etkiledi. Şimdi yanımızda vatandaş var. Olayı bizlere anlatacak. Evet, neler yaşadınız?
Dün akşam şiddetli bir yağış nedeniyle etrafımıza sular geldi. Şöyle ki şunu anlatayım. Görüldüğü gibi tarlaların suları çevremize etkili olarak yoğun bir şekilde su baskınlarına neden oldu.
Evet, şu anda da Cumhuriyet Mahallesi'nde bulunan bir apartmanın hemen giriş tarafındayız ve burada da aynı şekilde su baskını meydana gelmiş ve bir vatandaş da yanımızda. Evet, neler yaşadınız anlatın.
Ben bu sitenin zaten yöneticisiyim. Gece saat 11-12 civarında su seviyesi yükselmeye başladı site etrafında. Direkt Muski'yi aradık. Muski'den yardım talep ettik. Sağ olsunlar geldiler ilk önce. Biz dediler logar giderler ve yağmur giderlerinde tıkanıklık olduğunu söylediler. Açtıklarını ve problem olmayacağını söylediler. Fakat onlar gittikten bir saat sonra su seviyesi giderek ovadaki suyun hepsi sitenin içinde depolara doldu. Depolar 1-1,5 metre yüksekliğinde su ile dolunca herkesin içerideki eşyası talan oldu. Kimimizin bilgisayarları, kimimizin yani depoya bu kadar suyun yükselip gireceğini hiç kimse tahmin etmiyordu. Yani bugüne kadar böyle bir şey olmuyordu. Özellikle şu yan tarafta bulunan, sitenin yanında bulunan kanalın uzun süreden beri gepçeyle bakımsız kalması ve oradaki arazinin tamamıyla ovadaki suyun gidebilecek başka noktası olmadığı için bizim sitenin içine doldu.
Direkt bu taraf aşağı gösterelim değerli.
Evet, direkt buraya geliyor. Bunu da sabahtan beri söylüyoruz arkadaşlara. Hala gepçe gelecek, hala gepçe gelecek yani.
Evet, şu anda apartmanın en zemin altındayız değerli izleyenler.
Bu çekilmiş hali buranın. Şu deponun içine bak. Yani şu depoyu bak. Bu benim kendi
Kameraman arkadaşım sizlere şu anda gösteriyor.
yani şu eşyaların hepsi
Milas'ta etkili olan sağanak yağış Milas Cumhuriyet Mahallesi'ndeki ikametgah eden, yaşayan vatandaşları adeta mağdur etmiş durumda. Şu anda gördüğünüz gibi. Muski ne kadar çalışma yapsa da, suyu çektirse de şu anda.
bu çekilmiş hali şu anda. Bu çekilmiş hali. Normalde burası şu şekilde 1 metre, 1,5 metreye yakın suyla doluydu. Onun dışında daha diğer depolar da var aynı şekilde. Zaten deposuna su girmeyen arkadaşımız da yok bizim bu sitede. 28 tane oturanımız var. 28'i de mağdur.
Geldik deyip iki tane üç tane adam geliyor buraya su tahliyesi yapıyoruz diye. Gündüz, şimdi gece yine yağmur var. Gündüz kepçe istiyoruz. Sabahtan beri buraya kepçe gelecek. Kepçe gelecek diye bekliyoruz biz bugün sabahtan beri. Muğla Büyükşehir'i yine bugün gün içinde 3-4 defa aramamıza rağmen halen daha kepçe gelmedi. Gece yağmur yağarsa yine basacak şimdi burayı. Şu bilgisayarlar gitti. Ben bunları suyun içinden çıkardım buraya. Bunların içine su doldu. Bilgisayarlar gitti. Gördüğünüz bilgisayarlar gitti. Aşağıda yazıcılar var. Bakın şöyle çıkarayım. Al. Şu yazıcılarımız. Bunları biz kullanıyoruz. Hepsi çöp. Yani bunlar içine her tarafına su dolmuş. Çantaların içi komple evrak dolu. Site yöneticisiyim. Evraklar haliyle nerede evin içinde bu kadar çantanın içinde evrak koyacak yerim yok. Depoya koyduk ama evrakların hepsi suyun içinde. Yarın hesap vereceğiz yani. Bunun da hesabını vereceğiz.
Şu anda yaptığı hiçbir şey yok. Arıyorsunuz o ona, o ona, hani it ite it kuyruğuna buyurur hesabı. Belediye başkanımız mesela dün akşamdan beri biz site olarak bütün hepimiz buradaydık. Belki 1,5 1,60'a yakın su doluydu aşağısı. Belediye başkanının ne sesi var ne amirlerinin sesi var. Aradığınız zaman zaten azarı yiyorsunuz. Geliyoruz gidiyoruz ama ne gelen var ne giden var görüyorsunuz yani. Herhangi bir hiçbir çalışma yapılmamış. Sadece belediye başkanımızın şu anda yaptığı şey kadın kollarını yemeğe götürüp tatillere götürüp yani bütün bunlarla ilgileniyor. Kendisi bu şekilde devam etsin. Yazıktır yani gerçekten şuranın haline bakın. Benim belki 30 bin liradan fazla zararım var. Gördüğünüz çekmişsinizdir aşağıda. Hiçbir şeyim kalmadı. Bakın arkadaşlar herkes balkonlarda şimdi mi su dolacak? Şimdi ya şuradaki dereyi açmaktan aciz bir belediye. Düşünün bir tane kepçesi olmayan bir belediye. Yok yani. İnsan en azından bir çıkıp mağdur musunuz değil misiniz diye bir bakması lazım kendisinin. Oy toplanırken tekrar gelsinler.